Bıyaklamayacaksan gel. Anne ondan sonra elimizi ısırıyor. Ne oldu buna ya? Sekiyor gibi geldi bana. O, ne yedin sen öyle? O. Bak bak bak. Oyuncuya bak. Oyuncuya bak ne yapıyor bak. Oyun saati başlasın. Hadi bakalım. Ah, gitti yanına. Gel buraya. Aha, bir de burada geziyor. Bak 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 bak. Çok sevimli maşallah. Çok hoş güzel renkleri, şekilleri var. Ee, buraya çişini yaptı öğlenleyin. Şimdi <laughs> toprakla kapatıyor. Ne oldu? Ha bak, o da oraya yapacak. Allah. Demek ki oraya yapan da o. Yapmak üzere aranıyor. Neyse biz burada aldıklarımızı toprağın üstüne atalım da madem toprağı yapsın bunlar ya. Yoksa öbür türlü sağdan soldan parça topluyoruz. Ay. Yaksa oraya mı yapacak? Ya o kapı girişine yapıyorlar bir de. Alıştılar oraya. Annesi gel. Gel bakayım. Pis, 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 pis. Gel gel. Gel bakayım. Pis, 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 pis. Gel gel gel. Pis, pis, pis. Yapıyor. Kapının girişine yapıyor. Bize de toplamak düşüyor. Bir alıştıralım şunları da. Hep aynı noktaya yapıyorlar. Tuvalet alışkanlığı edinirse zaten bunlar artık kendi başlarının çaresine de bakacaklar gibi. Artık büyüyorlar. Mamayı yiyen hemen çıkartıyor. Mamayı yiyen hemen çıkartıyor. <laughs> Biri toprak atıyor, öbürküsü de ona pençe atıyor. Bak, o yapmadı ama o da orayı kapatmaya çalışıyor. Bir yandan da oynamaya çalışıyor. Bizim bunlara bir çözüm bulmamız lazım tuvalet alışkanlığında. Şunun hareketlere bakar mısınız yahu?
Böyle böyle büyüyecekler, ne yapalım? Bu da oradan onları kesiyor. Bu fırsatını bulsam üzerine atlayacağım diyor. Hop atladı. Yahu sen yapmadın, sen yapmadın. Niye kapatıyorsun üstünü? Her gelen orayı yapıyor. Bak bu da başlayacak şimdi. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir değişik video çekelim dedik. Burada parçalar var. Alıyorum ama kaldığı da oluyor. Yavruları buraya alıştırabilirsek, anne genelde burayı kullanıyor zaten. Hep burayı yapıyor. Birkaç yavrunun da yaptığını gördüm ama ben erken aldığım için muhtemelen kokuyu alamıyorlar ve genelde buradan toparlıyoruz. Demek ki yavrular hala bir nokta, yani burayı belirlemişler kendilerine. Bunu şu kısma taşımamız lazım. Köşeye. Yemeklerini yedi yavrular. Tuvaletlerini de yaptı. Bakın şimdi oyuna başladılar. Şekiller şekiller. Bakar mısınız? Hadi bakalım. Hadi. Şunlara bakın. Şunlara bakın. Bizim koltuğu da parçalamasınlar bu arada. Hiç bakmadım ama. Neyse. Bu da bayağı tozlandı. Anne de acıkmış ya. Neredeyse yarısını kendi bitirdi gibi ya. Hiç yavruları da kalmadı sanki. Bugün erken çıkacağım arkadaşlar. Size böyle kısa bir video çekeyim istedim. Yavrunun gelişimi bu şekilde. Anne ve yavrular. Zaten yavrular anneyle beraber artık mama yiyor. Suları var, mamaları var. Bu saatten sonra biraz daha büyümeleri gerekiyor. Arka kapıyı açıp gün içerisinde biraz daha büyüdükten sonra, ortalama yirmi gün kadar sonra zaten gelişimlerini de bayağı bir tamamlayıp dışarıda. Ben seni sevince minik diyor. Sen geliyorsun kendini sevdiriyor. Çirkin.
Poşeti bilerek almıyorum. Poşetle güzel oynuyorlar. Aşağı yukarı derken çok oyuncu bu ya maşallah. Burada ne yapıyor orada ya? Bu battaniyenin üstü, şeyin üstüne yatıyor orada. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Hoşça kalın. Ne oldu oraya? Bir şeyler mi yedi, ne yaptı? Bir şeyler mi düşürdü? Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkça, sağlıkla kalın arkadaşlar. İyi akşamlar.